Evet, bir bisiklet vlogla daha karşınızdayım. Aslında bu sabah yine antrenmana çıkacaktım ama dün kendimi bayağı yormuşum. Bu sabah fark ettim ki öyle bir şeye hazır değilim. Bacaklarım falan çok ağrıyor. Öyle olunca aslında ben bugün egzersiz yapmayacaktım, bisiklet sürmeyecektim. Bir tek aklıma şu geldi. Benim bir Decathlon'a uğrayıp Decathlon'dan bu yol bilgisayarını almam lazım. Bari oraya gideyim bisikletle dedim. Çok uzun bir yol değil. Çok öyle yokuş falan yok. Ama en azından bugünü boş geçmemiş oluruz dedim. Erken saatte değil, birazcık öğlen saatinde gidiyorum bakalım. Hızlıca gidip gelmeye çalışacağız. Bacaklarımın hiç gücü kalmamış ya. Vallahi hiç basamıyorum yani. Yokuş aşağı olmasına <laughs> rağmen iyileşmemiş kaslar. Benim bir yerden bisiklet yoluna bağlanmam lazım. Heh, orada var. Oraya nasıl bağlanırız? Şurada ileride var. Süper. Artık kendimi <laughs> daha güvende hissediyorum. Gerçekten bisiklet yolu çok önemli bisiklet sürmek için ya. Berlin'de çok güzel oluyordu, çok kolay oluyordu her şey. Çünkü böyle Konya'daki gibi veya Türkiye'nin diğer yerlerindeki gibi hani bisiklet yolu olan ve olmayan yerler yok aslında. Neredeyse her yerde bisiklet yolu var. Böyle maviye boyamıyorlar. Asfaltın bir şeridi size ayrılmış durumda yani genelde büyük yollarda. Hani ara sokaklarda falan evet yine paylaşımlı gidiliyor. Ama bisikletle oralardan gitmek de yasal yani. Dolayısıyla her yer bisiklet yolu gibi aslında. Ama tabii şeyi de çok seviyorum. Konya'nın mesela kaldırımdan sonra bisiklet yolu oluşunu çok seviyorum. Berlin'de de vardı bazı yerlerde böyle ama burası güzel yani. Şöyle izole gidiyorsun, trafikten bayağı kopuk bir şekilde gidiyorsun. Çok çok güzel oluyor. Tabii keşke her yerde olsa. Bu yollar hem sadece bisiklet için de değil. Mesela kaykay, longboard, ne bileyim scooter kullananlar için falan da iyi. Güzel yani. Buraya bir gitmeyen motorlar var. Çoğu zaman Konya'da motorlar buraları kestirme olarak kullanıyor.
Hani İstanbul'da motorlar makas ata ata dolaşıyor veya işte emniyet şeridine çıkıp oradan basıp tekrar araya giriyor ya. Konya'da da bu. Böyle bisiklet yolu buldukları zaman ters yön dahi olsa girip trafiği oradan geçip ana yola tekrar çıkıyorlar. Çok gördüm. O yüzden aslında öyle bir tehlike de var. Sürekli bakmak lazım. Karşıdan bir anda hızlı gelen bir motor gelebilir. Yayalar zaten hep yürüyor. Artık onlara kızmıyorum da yani. Çünkü alışık değiller bisiklet yolu diye bir şeyin olmasına. Oradan yalnızca bisikletlerin yürümesine. Onlar için bisiklet hani araç gibi bir şey değil aslında yani. <laughs> Bisiklet böyle yaya gibi bir şey. <laughs> Dolayısıyla bisikletin girdiği her yere yaya, yayanın girdiği her yere bisiklet girebilir gibi düşünüyorlar. Bisiklet çünkü ağır kullanıyorlar genelde. <laughs> O yüzden bisiklet yolunda yürüyen insanlar görmek çok normal burada. Aa, keşke buraya da ışık koysalarmış. Burada ışık yok. Dikkatli geçmek lazım.
Karşıdan da bisiklet tramvayı geçiyor. Eğer görmediyseniz YouTube'da bisiklet tramvayı diye aratın. Bayağı bisikletli yolculuk yapabilmek için düzenlenen seferler var. Koltuk yerine bisiklet park yerleri var. Ve o şekilde bisikletinizle kolayca geçebiliyorsunuz. Herhangi bir yerden bir yere gidebiliyorsunuz. Tek problemi bisiklet tramvayları çok nadir var. Yani bazen saatte bir, bazen 2 saatte bire kadar düşüyor. Ben hiç denk getiremedim o yüzden. Lazım oldu birkaç sefer. Gece dönmem falan gerekti. Bu arada görüyorsunuz karşıdan motorla gelen birini. Bu şekilde trafikten <laughs> izole bir şekilde gelmek için bisiklet yollarını kullanıyorlar. Ama biraz şunun da doğal sonucu, bisiklet yolları boş. Mesela Berlin'de bisiklet yollarında giderken sürekli bir trafik halinde oluyorduk. Yani bisikletler trafik oluşturuyordu. Bisikletler bisikletleri solluyordu. Ne bileyim, arka arkaya kırmızı ışıklarda kuyruk yapıyorduk. Burada öyle bir şey yok. Burada mesela ben şu an sanki bu yolda tek kişi benim gibi yani. Dolayısıyla bisikleti ulaşım aracı olarak kullanan insan sayısı az sanırım. O yüzden oluyor. İnsanlar işine falan bisikletle gidip gelmeye başlasa o zaman bisiklet yolları dolacak ve insanlar da bisiklet yollarına girmeye artık tereddüt edecekler. Çünkü şu an boş burası, arsa gibi yani. Abi çekil abi. Benim bir tane havalı korna almam lazım ya. Kulağına kulaklık takıp bisiklet yolunda yürüyor adamlar. Karşıdan da adam geliyor. Ne yapacağım? Zili de duymuyor. Mecbur bağırıyor. <laughs> Hızlı ve Çılgın diye bir tane YouTube kanalı var. Onun 2-3 sene önce böyle bayağı güzel bisiklet videoları vardı. Ben yeni yeni izliyorum o videoları. Şimdi motora geçmiş de bisiklet videoları çok eğlenceli. <laughs> Oradan bana da şu anda geçti bu piyu. Çünkü bağırıyorsun ama böyle ofensif bir bağırma değil yani. Hön falan diye bağırsan adam seninle kavga etmeye çalışabilir. <laughs> Hem sesini duyurman lazım hem de boğazını yormaman lazım. Piyu tam buna göre. Korna gibi aynı. Ama yine de bir havalı korna çok güzel olur burada. Kamyon kornası gibi basarız. Milletin aklını alırız. <laughs> Çekilirler bisiklet yolundan.
Şuradan bir hava basalım. 50 PSI basalım. Maksimuma çok yaklaşmaya gerek yok. Bakalım hissedecek miyiz farkı? Hissediliyor ya. Net hissediliyor yani. Görüyor musunuz bilmiyorum. Bakın Konya Belediyesi'nin bir hizmeti daha. Böyle kırmızı ışıklarda falan ayak koymak için şeyler yaptırdı. Şu karşıda da var, görünüyor mu bilmiyorum ama karşı ışıkta daha büyük olanı var. İlginç ya. <laughs> Güzel ama. Böyle ayak koyma yerleri var. Bisiklet bakım istasyonları var. Bisiklet park alanları var ve hepsi bunların mobil uygulamadan falan görünüyor. Bakın şu. Hızlı geçtik ama neyse durmayayım şimdi. Böyle olayları var yani. Siz Konya'yı beğenmezsiniz ama <laughs> teker patladığında imdadınıza Konya Belediyesi'nin bakım istasyonları yetişir. <laughs> Ama burası güzelmiş, gölge olmuş, ağaçlar uzamış, büyümüş. Çok güzel. Tüm yol böyle olsa efsane güzel olmaz mı? Böyle ağaçlar kapatmış, gölge, serin serin gidiliyor. Buraları iyi yokuş aşağıda dönüşümüz yokuş yukarı olacak. Hadi hayırlısı. <laughs> Belki bisiklet tramvayına denk gelirim, onunla dönerim. <laughs> Evet bakın gördüğünüz gibi yine bir tane ayak dinlendirmelik istasyon. Burada diyor efendi gibi durun, arabaların geçmesini bekleyin ama motorcular tabii ki dinlemiyor. Bu arada onların ismi de elektrikli bisiklet diye pazarladılar. O geçen gördünüz mü bilmiyorum, kamera çok aşağı bakıyordu. Yani elektrikli bisiklet dünkü videoda da bahsettim. Bisiklet değil yani aslında. Elektrik motorlu bir motorlu araç yani o. Pedelek gibi de değil. Gaz kolu falan var yani. Bayağı bastın mı gidiyor, hiç pedal çevirmiyorsun. Ama ismi bisiklet olunca mı ondan mı yüz buluyorlar bilmiyorum. Hep buralarda geziyorlar. Sağındayım abi. Ben kusura bakma.
Cuma namazına az kalmış. Şimdi Decathlon'a gidersek namazı kaçırırız. O yüzden burada bir namaz molası verelim. Güzel bir cami de bulduk hazır. Buraya kilitliyorum. Tam şurada güvenlik kamerası gibi bir şey var. <laughs> Hadi hayırlısı. Göz önüne koyuyorum ki ne olur ne olmaz.
Başlayacağız. Nefsimizi ıslah edeceğiz aziz kardeşlerim. Daha önce anlattığımı bilmiyorum. Bir baba eve yorgun argın geliyor. Çocuğu da babayla oynamak istiyor.
Evet. Suluğumuzu da buz gibi sudan doldurduk. Bisiklet de sağ salim, sapasağlam duruyor çok şükür. Şimdi artık Decathlon'a gidip yol bilgisayarı alabiliriz. Tabii kaldıysa, stokta varsa. Stokta yoksa o zaman boşuna gelmiş olacağız. Yani antrenman oldu en azından. <laughs> Öyle düşünmek lazım. İyi güzel geldik ama karşıya nasıl geçeceğiz? Şu üst geçit güzel görünüyor ama ha, yürüyen merdiven var. Üst geçitte sürelim. Size şuradan birazcık Konya'yı göstereyim mi? Merhabalar.
Şu anda kamera çalışmıyor, doğru mudur?
Kamera mı?
Aynen.
Kamera çalışıyor. Kapatayım mı?
Size zahmet.
Tamamdır.
Çekim yasak. Decathlon'a mı geldiniz?
Evet.
Tamir için değil mi?
Şey için, aksesuar taktırmak için.
Tamamdır. Amire bilgi vereyim, geçişini sağlayalım.
Tamamdır. Kamerayla çekim yapmak yasakmış. Çok ilginç ya. Telefonumun kamerasını da sonuçta koyup çekebilirim. Neyse. Ben yine etrafı çekmiyorum. Şimdi kapatacağım kamerayı. Sadece söyleyeyim <laughs> dedim, böyle bir güncelleme. Yol bilgisayarı taktırdıktan sonra dışarıda görüşürüz. Evet, AVM'den çıktık. Bir yol bilgisayarı almaya gelmiştim var ya. Neler neler aldım ya. <laughs> Acayip para harcadım. Decathlon böyle bir yer ya. Şimdi yol bilgisayarı aldım. Yama kiti aldım. Pompa aldım. Levye aldım. Alyan kiti aldım.
Başka ne aldım? Ha bir de pompayı bağlamak için bir tane tutacak aldım falan. Derken bayağı bir para harcadım. Daha olsaydı benim şey 28 jantmış. 28 jantlık eğer şey olsaydı iç lastik. Yedek bir iki tane iç lastik de alacaktım, ne olur ne olmaz. Patlarız yolda kalırız diye. Böyle bir 400 lira falan para harcadım. Bu arada ben benim bisikletin jant şeyine girmemiş olabilirim ya. Ona bir bakayım. Bak yol bilgisayarı burada duruyor. Pompa ve tutacak da burada. Hani ne olur ne olmaz diye bir durumda. Çantanın içinde de ha bak yağ da aldım, bak onu unutmuştum. Zincir yağı, yama kiti, levyeler, alyan anahtarları falan bir şeyler aldık. Yani bakalım, çünkü diğer türlü tam lazım olduğu zaman bulamayabiliriz. Nasıl resetliyoruz? Averaj hız, maksimum hız, saat, sıcaklık, tur kilometresi, set. Aynen sete girdik. Saati değil. Ha bak 26 inç gösteriyor. Benimki 28 inç. Bunu arttırmam lazım. Nasıl arttıracağız? Ha 27,5, 28 inç benim jantlar. Okey, done. Üst geçitteyiz tekrar. İneceğiz. Ondan sonra eve doğru dersim var. Derse yetişmeye çalışacağım. Yetişebilirsem inşallah. Oraya gideceğiz. Aa, buraya bisiklet yolu yapıyorlar. Ya da bir şey yapıyorlar. Bisiklet yolu yapıyor olabilirler. Aynen, burada bir bakım çalışması var. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Abla sağa çekileceğine sola çekiliyor. Geç abi, buyur. Bu yol çok kötü ya. Acayip sarsıldık.
23 kilometre, 20, hadi 24,5, 25. Demek ki bu hızlar 25 kilometre hızları. Millet ortalama 35'te nasıl sürüyor ya? Acayip hızlı gidiyor millet demek ki. Profesyonel ya da bu yarışlara falan katılan sporcular, bisikletçiler. Dönüş yolu tahmin ettiğim gibi bayağı yokuş yukarı ya. Gelirken çok rahat gelmiştim de her inişin bir çıkışı <laughs> var. <laughs> Her çıkışın bir inişi olduğu gibi. Şu an o gelirken rahat rahat gelişimin eziyetini <laughs> çekiyorum. Ama çok dik bir yokuş değil yani. Sadece hızını kesiyor insanın. Şu an hatta hafif iniş bile oldu. Bunlar da belediyenin parkları ama etrafında sarmışlar park etmeyelim diye. İlginç. Bir motorcu daha. Kamera kapanmış, bataryam bitmiş, hiç haber vermiyorsunuz. Ne? <laughs> Neyse, rezil durumdayım. Zincirim attı. Onu hallettim. Kameranın şarjı bitmiş, onu değiştiriyorum. Ellerim makine yağı içinde kaldı. Böyle <laughs> yere falan sürerek. Ancak bu kadar temizleyebildim. Toz toprak içindeyim. Eve yetişmeye çalışıyordum. Ona da geç kalacağım herhalde. Zaten yokuş yukarıymış falan. Böyle bayağı bir şu an sıkıntıdayız. Ama çok şükür zincir halloldu. Zincir hallolduğuna göre tekrar bunu da takarsak. Vidayı ne yaptım ya? Hakikaten vidayı ne yaptım ya? Çantaya mı koydum? Hey Allah'ım. Üstüm de bembeyaz. Bak üstüm bembeyaz, ellerim makine yağı.
Vidayı bakalım içeri mi atmışız? Aynen. Oy. Durduk yere burada 10 dakika vakit kaybettim ya. Zaten ucu ucuna yetişecektim. Hadi o zaman. Bir su içip yola koyulalım. Kaldıysa suyumuz. Suyun son damlalarını da içtik. <laughs> Yeni su da bulmam <laughs> lazım. Oy anam ay. Hadi bismillah başlayalım. Demek ki neymiş? Hızlı giderken bir anda vites küçültülmezmiş. Araba mı lan bu? Bir anda böyle yüksek vitesli hızlı giderken pedala basmayı bırak. Düşür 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 3 tane. Sonra bir anda pedalı çevirince çatırt diye çıktı tabii. Bir an araba sürüyorum zannettim herhalde. <laughs> Vitesi boşa alıp sonra bire. Hızım aslında düşmüştü ama işte bir anda çok çapraz geçince olmadı herhalde, bilmiyorum ya. Dayı daracık yoldan ters yönde motorla geliyor. Neyse ters yön değilmiş. Bu daracık yol iki kişiye aitmiş. Bakın yerde iki tane ok var. Neyse. Hadi bakalım basmaya devam. Bisiklet yollarının motorları bitmez. Bak şimdi aklıma şey geldi. Acaba zincir değiştirirken elimi dokunmadan bu aldığım levye ile yapabilir miydim? O sadece lastiği çıkartmak için değil, acaba zincirle falan uğraşmak için de olabilir mi? Hiç düşünmedim. Elimizi kirletmeden de belki yapabilirdik bu işi. Saatte 30 kilometre buymuş. Bugün de hava rüzgarlı. Hem hışırdıyordur mikrofon, hem de ağzıma gözüme bir şeyler kaçıp duruyor ya. Saat kaç? İşte bu. Saate bakmam lazım. Yol bilgisayarını kullanabilirim hemen. Bastık. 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 Saat 15.33. 12 dakika sonra dersim başlıyor.
Bisikletin üstünden bağlanıp geciktiğimi mi söylesem? Ama ondan sonra da başka işlerim var. Oy oy. Evet, bu videoyu da burada bitiriyoruz. Derse 4 dakika kala eve geldim. Biraz 5 dakikada gecikmeli olsa gireceğim herhalde.